Orada bir orman, orman ortasında bir kayık. Kayığımız, kayığın içinde bir olta. Kayığımıza binelim, okyanusa gidelim. Balığımızı tutalım, karnımızı doyuralım. Oh, oh, oh.
Orada bir orman. Orman ortasında bir kayık. Kayığın içinde bir olta. Kayığımıza binelim, okyanusta gidelim. Oltamızı atalım, balığımızı tutalım. Karnımızı doyuralım. Oh, oh, oh.
Orada bir orman. Ormanın ortasında bir kayık. Kayığın içinde olta. Kayığımıza binelim. Ok, okyanusa girelim. Oltamızı atalım.
Orada bir orman, ormanın ortasında bir kayık. Kayığın içinde bir olta. Kayığımıza binelim, okyanusta gidelim. Oltamızı atalım, balığımızı tutalım, karnımızı doyuralım. Ah ah ah.
Orada bir orman. Ormanın içinde bir kayık. Kayığın içinde bir olta. Kayığımıza binelim. Okyanusta gidelim. Oltamızı atalım. Balığımızı tutalım. Karnımızı doyuralım. Oh oh oh.
Orada bir orman, ormanın ortasında bir kayık. Kayığın içinde bir olta. Kayığımıza binelim, okyanusa gidelim. Oltamızı atalım, balığımızı tutalım, karnımızı doyuralım. Oh oh oh. Orada bir orman, ormanın ortasında bir kayık. Kayığın içinde bir olta. Kayığımıza binelim, okyanusa gidelim, oltamızı atalım, balığımızı tutalım, karnımızı doyuralım. Oh oh oh.
Orada bir orman. Orman ortasında bir kayık. Kayığın içinde bir olta. Kayığımıza binelim, okyanusa gidelim. Balığımızı tutalım, karnımızı doyuralım. Oh oh oh.
Orada bir orman. Orman ortasında bir kayık. Kayığın içinde bir olta. Kayığımıza binelim. Okyanusta gidelim. Balığımızı tutalım. Karnımızı doyuralım. Oh oh oh. Orada bir orman. Ormanın ortasında bir kayık. Kayığın içinde bir olta. O kayığımıza binelim. Okyanusa gidelim. Balığımızı tutalım. Karnımızı doyuralım. Oh oh oh.
Orada bir orman. Ormanın ortasında bir kayık. Kayığın, kayığın içinde bir olta. O- Kayığımıza binelim. O, okyanusta gidelim. Bal, oltamızı atalım. Balığımızı tutalım. Karnımızı doyuralım. Oh oh oh.